Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün on altı dokuz iki bin yirmi üç. Şöyle bir odaklanın bakalım. Ee, güzellikler diliyorum, güzellikler gelsin hayatınıza. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Mutluluk, huzur içinde geçecek günleriniz olsun inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alınız. Özel açılımlarımız ücretlidir, ee, ve bana durduk yere fincan resimleri göndermeyin. Özel açılımınız bittikten sonra da beni soru yağmuruna tutmayın arkadaşlar. Yarım saat otuz beş dakika içinde sorunuz var mı diye soruyorum. Sorularınızı soruyorsunuz ve bitiyor seansımız. Ee, onu belirtmek istedim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini de açmayı lütfen unutmayın, unutmayın. Şöyle bir bakalım. Öngörülerimi söyleyeceğim tabii ki. Evet, görebildiğiniz kadar sevgili dostlarım. Şöyle bir, evet, bakalım. İki kişinin arasına sanki böyle bir kara çalı girdi deriz ya, duvar girdi. Duvar örmek vardır ya bazen arkadaşlar. Böyle bir duvar örülmüş. Arada bir şey var, bir sıkıntı, bir problem var. Bu problemi çözebilirsiniz. Çözülmeyecek bir şey yok. Siz fazla gözünüzde büyütüyorsunuz problemi, o yüzden olabilir diye de düşünüyorum. Yani düzenlenebilir, düşünülebilir, kritik yapılabilir. Yani bir şeyler çözüme ulaştırılabilir. Elinizde bir elek var arkadaşlar. Biz elek diyoruz. Şimdi e, un elemek için farklı aparatlar falan çıktı ama burada eski sistem. Böyle annemin elediği gibi yuvarlak bir elekte un eliyorsunuz sanki. Bu da sapla samanı birbirine karıştırmamanız gerektiğini gösterir. Bazı şeyleri düşünerek, taşınarak karar vermek vardır ama karar verirken bazı şeyleri karıştırırız birbirine. İyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini, yalanı, doğru sözü gibi gibi. İşte burada bazı şeyle, e, şeyleri ayırmak lazım. Bir de bir şeylerden pişmanlık duyabilirsiniz. Tövbe edebilirsiniz. Ben bir daha yapmam bunu. Ben bir daha gelmem buraya ya da ben bu işte çalışmam ya da ben bu evliliği yapmam ya da ben bu arkadaşlığı devam ettirmem gibi bir şeylere tövbe etmek vardır ya arkadaşlar. İşte burada bu hafta bunu yaşayabilirsiniz. Çok çok önemli bir haftadayız. Enerjisi çok farklı. Aldanma, aldatılma gibi e, olayların kendinizi iyice ifa- iyi ifade edemediğiniz, etmeye çalıştığınız fakat yapamadığınız durumlar yaşanabilir.
Ve burada orta parmağınız çıkmış arkadaşlar. Orta parmağınız eğik biraz. Bu da şöyle söyleyeyim, sorumluluklar karşısında çok fazla ezildiğinizi, çok fazla yüklenildiğini, size çok fazla sorumluluk yüklendiğini gösterir. Şimdi ne olur yüklendi, ne olacak? Rahata, huzura kavuşmayı da anlatır aslında. Toprakla ilgili konuları anlatır. Toprak, belki mirastan gelecek bir toprak ya da bir arsa alacaksınız. O arsanın değerlenmesi ya da organik tarım yapmak istiyorsunuz ya da bir köye dönüş yapmak istiyorsunuz ya da bir e, hobi e, bahçesi yapmak istiyorsunuz. Bu konular gündeme gelebilir. Toprak bir de gücü gösterir. Zaten şurada e, anlatmak istediğim, en çok bir şeyi toparlarken şöyle bir parmağımızı güçlendiririz. Sert tutarız ya orta parmağı. Şöyle bir şeyleri toparlayacak, güçleneceksiniz diye de düşünüyorum, düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet. Ee, şimdi ipin ucunu tutmuş çekiyorsunuz. Galiba uzun bir ip. Böyle bir çekiyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir şeylere, bir duruma çare bulmaya çalışıyorsunuz. Yoruluyorsunuz. İple çektiğim zaman vakti bekliyorum. Bir şeyin vaktini bekliyorsunuz. Hem maddi hem de duygusal anlamda beklediğiniz, kendinize o çekme enerjisi vardır ya, böyle bir mıknatıs etkisi. İnşallah sevgili dostlarım, maddi manevi yönden beklentileriniz, duygusal anlamda beklentilerinizin cevap bulacağı da bir dönemdesiniz. İple çektiğiniz olaylar pat diye böyle önünüze gelebilir. Şaşırabilirsiniz. Yani böyle bir şaşkınlık ifadesi var yüzünüzde. Ama burada bir enerji sarf ediyorsunuz. Yoruluyorsunuz ama bunun karşılığını alacaksınız Allah'ın izniyle. Evet. Bir koltukta oturuyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, koltuğun bir kenarı, bir yanı yok. Hani iki yan olursa böyle kollarımızı koyarız, rahatça otururuz. Fakat yanın biri kırık. Şimdi bazı şeyler oluşuyor, tamam güzel düzene girdik derken bir şeyleri kaybedebilirsiniz. Bir şeyler gidebilir hayatınızdan. Bu da sizi ürkütmesin, korkutmasın. Yani şimdi güvendiğiniz birini de yok edebilirsiniz yanınızdan. Ben güveniyordum ama bu demek ki güvenilecek bir insan değil ya da iş yapılacak bir insan değil, yola çıkılacak bir insan değil diyebilirsiniz. İşte burada koltuğun yanı gidiyor arkadaşlar. Ama öbür yanı kaybetmeyin. Hani e, aza kanaat etmeyen çoğu da bulamaz. Şimdi o da giderse ne yapacağız biz? Nereye yaslanacağız? Onun için lütfen lütfen koltuğunuzun kenarlarına sıkıca yapışın.
Evet, e, yani dengemizi kendimiz bozabiliriz demek istiyorum. Burada koltuğun kenarı bir dosttan, destek aldığınız birinden de bahsettiği için bu cümleleri kuruyorum arkadaşlar. Ve burada bir de koskocaman uzunca bir basket potası gibi arkadaşlar. Basket potası gerçekten. E, bu şekil çıkmış. Bu da fırsat kolluyor olabilirsiniz. Tamam, bekliyorum. Kadrajı aldım. E, odaklandım. Hedefi görüyorum. Önümde artık ben topu atacağım ve gol olacak gibi gibi. Nasıl davranmanız gerektiğini bilemiyor da olabilirsiniz. Çünkü karşıdan seyrediyorsunuz. Potayı seyrediyorsunuz. Ne yapayım? Plan program yapmak vardır ya. Onu mu düşünüyorsunuz? Nasıl davranmanız gerektiğini mi düşünüyorsunuz? Ne yapayım? Ne yaparsam, nasıl bir hamle yaparsam e, sana ulaşırım ya da o işe ulaşırım ya da o bölümü kazanırım ya da e, tez çalışmam var ya da doktoramı yapıyorum. Bunu nasıl bitiririm? Belki bir projeniz var, onu uygulayacak, hayata geçireceksiniz. Önünüze fırsatlar gelecek, gelecek arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Zaferi tatmak var. Bir de e, yaptıklarınız konuşulacak. Aldığınız kararlar e, sizi ihya eder inşallah. Ben öyle öngörülerim o yönde. E, sevgili dostlarım, değişik farklı bir bakma stilim vardır. Duru görü olarak e, genelde bakarım ben. Yani böyle fincanın içinde iki kişi yan yana geldi, şunu dedi, üç kişi dedikodu etti, beş kişinin yanına gittiniz, çağrıldınız gibi e, fal bakılmaz, böyle bir şey yapılmaz. on beş yaşından beri otuz beş yıllık bir deneyimimle bakıyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir tabağımıza da bakalım. Sonrasında fincan bittikten sonra tarot kartlarına geçeceğim. Arkadaşlar videolarımı lütfen arkadaşlarınıza, dostlarınıza, evlatlarınıza, annenize, babanıza gönderin rica ediyorum. Onlar da arzu ederlerse izlesinler. Ve burada koskocaman bir kazanın içinde kaynıyorsunuz arkadaşlar. İçinizde bir şeyler, kurt mu kaynıyor, ne oluyor? Dert mi kaynıyor, mutluluk mu kaynıyor, nedir sizi böyle devamlı, bizim buralarda bir söz vardır arkadaşlar, at alıp eşek satmak gibi. Devamlı at alıp eşek satıyorsunuz. Şu eşekleri, atları bir serbest bırakın bakalım. Bir bırakın. Kin, nefret, kızgınlık, öfke, küslük, bilmem ne. Bunları bırakın Allah aşkına. Hayatınıza güzellik gelmez. Dostluk ve barış kazanacak bu dünyada. Evlatlarımıza öyle bir dünya bırakalım. İnşallah sevgili dostlarım. Ve burada e, İnatlaşan iki kişinin, inatlaşan iki kişinin arasına girip bir ara buluculuk yapabilirsiniz, bu bir. Bir de kazanın içinde tek başına kaynıyorsunuz. Hababam sınıfında vardı arkadaşlar, kazanın içine Kemal Sunal'ı koyuyorlardı. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Böyle bir kaynıyor, pişiyor. Şimdi bu kaynayan kazanın içinden çıkmayı başaramazsak, irade gücümüzle, kararlarımızla bir şeyi başaramazsak o sıkıntının içine gark olur, yanar dururuz. Bitti gitti artık. Sıkıntıları şöyle bir hafızadan tabii ki tamamen silmek her şeyi kolay değildir. Anlıyorum sizi. Fakat burada güzelliklere ne kadar önem verirseniz, o güzel dilinizle ne kadar güzel cümleler kurarsanız, inanın plasebo etkisi arkadaşlar, onu yaşarsınız. Onu yaşarsınız. Asla negatiflik e, yaşamıyorsunuz. Negatif cümleler kurmuyoruz hayatımızda. Rabbim bolluk, bereket enerjisini hayatımıza yedi yedi enerjisiyle birlikte sevgili dostlarım enerjimizi değiştiriyoruz, değiştiriyoruz. Mucizeleri yaşıyoruz inşallah. Şöyle bir kartlarımızla da devam edelim. Hangi kartla başlayayım? Beni bana anlat kartlarımızla başlayalım. Ee, bazen arkadaşlar değişik değişik kartlarla bakıyorum. Fark ediyorsanız. O gün hangisiyle uyumlandıysam e, onu seçmeye çalışıyorum sizler için. Şöyle bir niyetinizi tutun bakalım. Niyetinizi tutun. İnşallah güzel şeyler çıksın. Evet. Yaşadığınız haksızlıklar başkalarınıza yaptığınız hatalar sonucunda da olabilir. Abla ben hiç hata yapmadım, ben sütten çıkmış ak kaşığım falan demeyin arkadaşlar. Hepimizin hataları var. Hepimiz dokuz aylığız, hepimiz çiğ süt emdik yani. Böyle durum e, var, bu bir gerçek. Hepimiz hatalı olabiliriz. Ve önemli olan hayatınızda adaletin sağlanmasıdır. Burada hayatınıza adalet gelecek. Buyursun gelsin. Kapılarımız sonuna kadar açık. Her şeyin güzeli ve iyisi gelsin diye dua ediyoruz. Ve burada bir çözüm var. Çözüm. Nerede sıkıştınız? Ne oldu? Evlilik mi, ev mi, araba mı, iş yeri mi? Nedir? Sıkıntı nedir? Problem nedir? Önemli olan burada çözümü bulabilmek. O anahtar sizde. Ya zihninizde şöyle bir düşünün, taşının, tartın, ondan sonra konuşun, kararlar net olsun. Ya da ya da işinizle alakalı yapayım mı yapmayayım mı ya da bir işim var ikinci bir işe atılayım mı, ne olacak ne bitecek gibi gibi e, düşüncelere gark oluyorsunuz, kafanızı karıştırıyorsunuz. Ve bu sıkıntılar geçmez de zannetmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle sevgili dostlarım, e, burada şöyle söyleyeyim, su akıp yolunu bulacaktır. Merak etmeyin.
Şöyle bir de arkadaşlar çok affedersiniz, benim sinüslerim olduğu için sinüzit var, çok fena, e, hava değişimleri, mevsimsel geçişler böyle bir insanı grip yapıyor. Evet, burada e, mutluluk bana gelir mi? Ben mutlu olur muyum hiç? Yani bir şeyler olur mu? Hayatımda bir şeyler gelişir mi diyorsunuz? Bakın, arabanın üzeri çiçekli. Harikasınız. Mutluluk size gelecek. Sadece hazır olun ve kucaklayın. Her küçücük şeyde, problemde, her küçücük bir sözde ben tamam, olay bitti, evlilik bitti, nişan bitti, söz bitti, ilişki bitti ya da e, işten çıkıyorum denmez ki arkadaşlar. Yani hayat bu kadar basit bir şey değildir. Yaşam bu kadar kolay değil. Bundan sonra da kolay olmayacak. Ama biz o kilidi açabiliriz. Açabiliriz. Ve e, arkadaşlar kilit ritüelim vardır benim, bilir misiniz bilmiyorum. O kilit ritüelini bulabilirsiniz videolarımda, izleyebilirsiniz. Ben yaptım onu ve oldu. E, kalbini kapatmış gibi o, e, bir durumdasın şu anda. Kalbimi kapattım. İnsanlara kırgınım, evlatlara kırgınım ya da anne babaya kırgınım, kardeşlere kırgınım, eşe kırgınım, dosta kırgınım. Belki de komşulara kırgınım. Olabilir. Herkes e, hayatında yaşıyor bunları. Ama burada E, mutlaka doğru anahtarı bulacaksınız. Bu kadar da zeki, sabırlı, erdemli, duygulu, merhametli bir insansınız. Bu çok güzel bir şey. Bunu yakalamak çok zordur arkadaşlar. Siz bunu yakalayabiliyorsunuz. Ve burada son zamanlarda çok üzüldünüz. Belki ağlayan e, günler, ağladığınız günler var. Gece yatıyorsunuz, kafayı yastığa koyuyorsunuz. Ne olacak bu ilişki? Emek verdik e, ya da bu evlilik ne olur? Emek verdik. Ne olacak? Bitecek mi? Bitmeyecek mi? Unutmayın ki her gecenin bir sabahı vardır arkadaşlar. Her yokluğun bir varlığı vardır. Onun için lütfen sabırla ve güvenle hayata tutunun. Kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsiniz. Aydınlatman gereken önemli konular var. Bazı şeyleri öteliyor da olabilirsiniz. Görmezden gelmek vardır ya, bazen acıyı ve üzüntüyü duymak e, istemeyiz ve öteleriz. E, hallolur, yaparım, yaparız gibi gibi. Bazı şeyleri lütfen e, ötelemeyin. Yapıp bitirmeye, sonuca odaklanın, noktayı koyun. Örneğin bu aralar lütfen borca girmek, kredi çekmek gibi gibi hataya düşmeyin arkadaşlar. Rica ediyorum, paranız varsa da elinizde sıkı sıkı tutun. Sabırla şöyle biraz daha bekleyelim.
Çünkü burada e, çalkantılı bir deniz var önümde. Onu görüyorum ve burada diyor ki şifalanacak, merak etmesin. Bu falı ne niyetle dinliyorsa, evlatlar için mi, eş için mi, sağlık için mi, para için mi, ne derseniz deyin buna. Hatalar da oldu ama hataları yapmayacak, kendini koruma altına alıyor ve şifalanacak. Anneye duyulan bir kırgınlık, kızgınlık, öfke gibi durumlar ya da annenin sağlık problemleri, bunlar gündemde olabilir. Anne tarafıyla alakalı ilişkilerde sıkıntılar yaşanabilir. Kuzenler, teyze, dayı gibi konular gündeme gelebilir ve burada sağlam anne baba olmalıyız. Burada anne babadan bir kadın ve erkek güvenmek isteyen, bize güvenmek isteyen belki evlatlarımız var. Ya da bizim güvenmek istediğimiz anne babamız var. Ne mutlu. Ee, yani rahmete gidenler için Allah rahmet eylesin diyorum. Ve burada bir evlilikten bahsediyor. Bekarlar evlenecek. Bazı şeyler yavaş oluyor. Belki sinir oluyorsunuz. Neden yavaş oluyor? Neden böyle oluyor diye ama e, beklentilerin ya, beklentilerin yavaş olması sizi çok fazla germesin. Maddi anlamda sıkıntısı olabilir kişinin. Belki e, kendi ailesinde e, problemler yaşanabilir. Problemi çözmekle ilgileniyor olabilir. İlgileniyor olabilir bir şeylerle. Siz içinizde bazı şeyleri çoğaltıp büyüteceksiniz. Anne duygusu, çoğaltmak, doğurmak, e, anaç bir tavırla bazı şeyleri toparlayabilirsiniz. Ve burada bir maddi kazanımdan bahsediyor. Gün günü kurtaracak. Bazen ticarette gün ayı kurtarır arkadaşlar. Siz burada aynı gün yılı kurtaracak arkadaşlar. Birdenbire oluşacak parayla ilgili gelişmeler var. Rabbim güzellikler yaşatsın. Ve burada e, arkadaşlar özellikle Ekim, Kasım ayları sizin böyle bir coştuğunuz aylar. Duygusal anlamda belki bir şey, işler yapmak istiyorsunuz ama engeller oluyor. Yani bir şeyler olmuyor. Belki devletten kredi çekeceksiniz, belki hibe alacaksınız, bir şey yapacaksınız gibi gibi bir türlü düzene girememek, işleri halledememek vardır. İşte burada bunları düzene koyacaksınız. Ekim, Kasım ayları özellikle bu ay hiçbir şeyin alımı, satımı gibi durumlarda eğer paranız varsa ondan bahsediyorum. Ee, şöyle bir durun, frene basın diye de söylemek istiyorum. Ve burada ben en yakınımdaki kişilerden zarar gördüm. Ne olacak benim bu halim? Devamlı zarar mı göreceğim?
Şimdi e, arkadaşlar yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Siz de kimle güreştiğinize dikkat edin. Kimle yol aldığınıza dikkat edin. Önünüze her gelenle ne iş yapın, ne arkadaşlık yapın, ne de hayatınıza alın. Biraz seçici olun lütfen. Lütfen seçici olun. Ve burada sevgili dostlarım şöyle söyleyeyim. Biz bir ayrılık yaşadık ama beni düşünüyor mu acaba? Ben onları çok düşündüm, onlar beni düşünüyor mu? Gibi gibi bir sorunuz var ise kafanızda. Hakkınızda çok düşündüğünüz, hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili seni düşünüyor. Ve aranızın düzelmesini istiyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Ara düzeltmek, ara bulmak. Belki de kıymetlidir sizin için birini araya sokmak, bir aracıyla huzura ulaşmak. Bunları yaşayabilirsiniz. Çiçekler, armağanlar havada gidiyor arkadaşlar. Bu aralar hediye çok alacaksınız. Sevgili danışanlarım, e, Gaziantep'ten doktorasını yapan e, bir öğrencimiz e, bana bir tepsi baklava göndermiş arkadaşlar. E, söylemesi ayıp. Çok teşekkür ediyorum. İsmini vermek istemiyorum. Ve e, Almanya Mannheim'dan Ahmet kardeşim de e, çikolatayı sevdiğimi biliyor. Bir koli çikolata göndermiş. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Ve burada çiçekler yaratıcının e, sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Lütfen biriyle kırgınsınız. Çiçek gönderin, ne olacak bunda? Yani elli lira yüz lira küçücük bir çiçek gönderin. Ortamı düzeltmek değil midir amaç burada arkadaşlar? Çiçeklerle daha çok zaman geçirebilirsiniz. Toprakla daha çok zaman geçirebilirsiniz. Toprağa basabilirsiniz. Bugünlerde çok ihtiyacınız var. Sabah uyanınca e, limon kolonyası, limon çiçeği kolonyası, yasemin yağları koklayabilirsiniz. Bu ara şöyle bir pozitif e, enerji yaymak için vücudunuzda size sunulan armağanları nezaketle kucaklayın ve teşekkür edin. Gören bir gözünüz, tutan bir eliniz varsa, sağlığınız varsa bundan güzel hediye mi olur arkadaşlar? Daha ne isteriz? Rabbim önce sağlık sonra varlık versin. Ve burada birlik ve bütünlük halinde yaşamak istiyorum diyorsunuz. Ben dostluğa, arkadaşlığa, komşuluğa, insanlığa değer veriyorum diyorsunuz. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça da olmuş olabilirsiniz. Olabilir. Herkesin başına geliyor bunlar. Ve burada Kendinizi bir yarım hissediyorsanız, bir konuda yarım, eksik hissediyorsanız, işte bu bütüne gitmeniz için, bir bütün halinde hissetmeniz için kendinizi fırsatlar yakalayacağınızı gösterir. Barışmalar, kutlamalar, dostluklar, yalnızlık hissinden kurtulma, ben yalnızım, hiç kimsem yok, evde yapyalnız yaşıyorum falan. Arkadaşlar gidin bir kursa yazılın. Gidin bir e, nasıl diyeyim, e, mesleğiniz vardır, o konuyla alakalı çok güzel lokaller oluyor. Gidin oralarda arkadaş edinin. Bir tane arkadaş olsa on tane psikoloğa bedel arkadaşlar. O yüzden e, şifalanmak için kendinizi rica ediyorum akışa bırakın. Akışa bırakmak lazım. Kendinizi sık sık sık, kıs kıs kıs, kas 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 ne olacak arkadaşlar? Lütfen iletişim. Burada birileriyle iletişim kurabilir, hayatınıza birilerini alabilir. Bir de beklediğiniz haberler varsa, belki yurt dışına gideceksiniz, ertelendi, ötelendi, e, ters yanlış e, cevaplar geldi, e, negatif şeyler yaşadınız. Tekrardan deneyeceksiniz. Mahkemeden sonuç geldi, hoşunuza gitmiyor, temyize göndereceksiniz. <clears throat> Pardon arkadaşlar, sesim. <coughs> Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. <clears throat> Ve ne tesadüftür ki boğaz çakranızı çalıştırın diyor arkadaşlar. Boğaz çakranızı güçlendirin. Söylemek istediklerinizi söyleyememekten kaynaklanan boğaz ağrılarınız var arkadaşlar. Abla ben her şeyi söylüyorum, her şeyi pat diye söylüyorum. Onun adına patavatsızlık diyoruz. O anlamda söylemiyorum. Bazı konuşulacak konuları erteliyorsunuz. Ciddi konulardan bahsediyorum. Ve burada mavi taşlı kolyeler takabilirsiniz bu aralar. E, iletişim kurmanıza daha böyle bir e, daha rahat olacak iletişim kurmanız. Öyle söyleyeyim. Ama iletişim sayesinde çok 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 kapıları açarsınız. Bu tatlı dil e, sizlere çok güzel kapılar açacak. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Vakit ayırıyorsunuz, beni izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Ee, küçücük nokta dahi olsa mesajlarınız çok kıymetli. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama rica ediyorum. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.